Kendi markanızı oluştururken başkalarının ne yaptığına da bakıyor musunuz? Hani şu aklımızda dönüp dolaşan, o öyle yaptı, acaba ben de mi böyle yapmalıyım sorusu var ya. İşte bu aklımızda dönüp dolaşan şey bizi hep bir sınırın içine çekiyor. Hep bir çizginin içinde bırakıyor. Ama aslında bunun dışına çıkarsanız işte markanızı özgür bırakabilirsiniz. Yani markanı özgür bırak demek aslında kendi sesini bul, kendi özgürlüğünü yarat. Sen diğerlerinden farklı ol. Kendi benzersiz değerini ortaya koy demek bir bakıma. Markanız nasıl bir kişiliğe sahip olsun? Eğlenceli mi olsun, ciddi mi olsun, samimi mi olsun, yardımsever mi olsun? İşte bu soruların cevabı ve sizin tecrübelerinizle bu sorulara katmış olduğunuz değer sizi diğerlerinden ayıran, farklı kılan, markanızı özgürleştiren şeyin başında geliyor. Markanızı özgür bırakmak size kocaman bir çalışma alanı sağlar. Size kocaman bir oyun alanı sağlar aslında. Hem dijital dünyada hem gerçek dünyada markanızı özgürleştirmek, kendi zihninizi özgürleştirmek demek. Şimdi düşünün istiyorum. Kendi özgür marka yolunuzu çizmek için neye ihtiyacınız var?